Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoca olan iki gün işi hoşuma gitmedi. Zaten kendi zayıf. Şimdi çıkarttım. Göksu'nun en yakın dağına çıkarttım. Rahat rahat biraz gezsin. Değil mi oğlum? Abrek'le beraber geldik bugün. Haydi oğlum. Gider gelir. Gel. Gel buraya. <laughs> Olsun. Aferin oğluma. Atla. Aferin benim oğlum. Aferin. Şuradan da çek de Göksu da gözüksün. Şuna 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 şuna. Şuna şuna. Ya Göksu'nun ayaklarımızın altında lan. Ne babuş. Çektin mi iyi? Arkadaşlar, Göksu'numuz burası. Aa, bu da bizim eşek üzerime atladı. Biz genelde gezdiğimiz yerler bu karşı dağlar arkadaşlar. Buralarda gezdik genelde. Ama şimdi bugün Abre'nin hava alması lazım. Biraz gezmesi lazım. En yakın dağa çıktık bugün. Mehmet Abrek. Arkadaşlar bu Abre'nin tuhaf bir ahlak. Yanımdan ayrılmıyor. Öyle mi lan? Biraz gez lan. Ha? Biraz gez lan.
Hadi gel oğlum, hadi oğlum. Haydi oğlum. Abrek bildiğiniz üzere Maraşlı Karo'nun oğlu. Ana tarafı Malaklı. George derler. 17-18 aylık koca olanımız. Yeni aboneler veyahut da biri abone olmayıp da sadece izleyenlerin söyleyecekleri arka taraf bozuk. Evet arkadaşlar, bozuldu. Biz burada değildik. Bahçede yetişti gezerek. Aynı şey gibi, doloz gibi. Ama demek ki yeterli kalmadı. Bu şekilde uğraşıyoruz. Şu anda da kilo sorunu var. Neyse bilmiyorum arkadaşlar. Bunları ben uygulamadığımız tedavi şekli kalmadı. Ama bundan vazgeçmek yok. Sonuna kadar devam çünkü her tarafı yürek. Değil mi lan? Hadi oğlum. Gel bak. <laughs> Vay sıpa. Vay sıpa vay vay. Vay sıpa vay vay. Gel şöyle poz ver. Şöyle poz ver. Bak bak bak. Puh. Puh sana. Puh sana. Bu ne lan? Bundan mı zevk alıyorsun sen? Bundan mı zevk alıyorsun sen? Bir zirveye çıkalım. Arabanın oraya. Çekime devam et. Gel bak.
Arkadaşlar zirveyi bulduk. Çünkü oraya bir gelmem lazımdı. Geldim. Tam üstten görünüşü Göksu'nun. Çekmemiz lazımdı. Çektik. Manzara güzel arkadaşlar. Ben haz alıyorum. Hem köpeğim rahat rahat geziyor. Hem kendim geziyorum. Gel. Arkadaşlar geçen Gürün'den gezerken toplamıştık bundan. Bunlar kuruyor. Muazzam bir şekil alıyor. Evde vazoya koyup duracak muazzam bir şekli var bunun. Biz ona sen Abreki'yi çek, beni çekme.
Gel, Abrek. Gel bakalım. Gel. Şimdi nereye kaçtı Allah bilir. He. Arkadaşlar şu anda yaptığı şey arabaya atacaklar bunlar diye kaçtı. Ama ben zaten yapmayacağım. Çünkü bizden beraber çok gezmedi. Devamlı yanımızdaydı. Aşağı inene kadar yavaş yavaş arkamızdan gelecek. Şimdi onun telaşında arabaya atacaklar bunlar beni diye. Bak şimdi geri gelecek. <laughs> Geliyorlar mı gidiyorlar mı deyip şaşırdı kaldı. Gel gel buraya gel, atmayacağım söz. Söz lan. Atmayacağım gülüm, atmayacağım. Atmayacağım. Şimdi bu pırsık pırsık duruşu arabaya atacak mı acaba diyor. Ondan ama arabaya atmak yok. Arabayı çok seviyor. Öyle mi? Hiç sevmiyorsun değil mi lan? Şimdi biz dediğim gibi döneceğiz. Aşağı ineceğiz. Arkamızdan arabanın arkasından koşarak gelecek mi? Hem arka ayaklar biraz hareket etsin. Hem kendi ayakları açılsın biraz. Tamam mı oğlum? Atmak yok, korkma. Bak. Tamam, söz söz söz. Gel bak gel. Atla şuraya bir. Atla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ufak ufak biz yol alalım. Yolda çekersin artık alacağım. Ah. Aferin oğlum. Hı? Hadi atla. Atla. Abrek. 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 Pş. Pş. Gel bak atla. Atla. Atla şuraya. Atla. Aferin oğlum. Aferin. Ha. Bu güzel poz olması lazım. Arkada bayrak. Yok.
Yavaş yavaş inelim. Çeker misin? Bu tarafa gel. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bu kuyu bayağı bir derin bir kuyu. Şeyde define aramışlar belli. Çünkü buralarda define çok aranıyor bizim memlekette. Gel abi. Bir de şurayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burayı uzaktan gördük varsayalım. Şu ağacı bir gösterir misin? Tamam. Şimdi kavak ağacı var. Bu bizim için bir işarettir. Su var demektir. Sonra yeşillik. Nereye geliyoruz? Söğüt ağacı var. Söğütü de kavağı da geçtik. İkisi de yok. Arkadaşlar şu otu biraz yakına çeker misin? Bu otun olduğu yerde %100 su var arkadaşlar. Otun ismini bilmiyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Sallamaya da gerek yok. Ama %100 su şeylerinde suya bir şeydir bunlar. Delalettir arkadaşlar bu ot. Şimdi bunları niye anlattım? Ne bileyim olur ya, insanlık hali herkesin başına gelebilir, bir yerde kalabilir. Şimdi susuzluktan ölüyoruz, hiçbir yerde şey yok. Buradan başka hiçbir yere eşmem. Burayı eşerek kendi imkanlarımla bu suyu bulacağıma eminim. Onun için ki yani zaten belli, önceden bura su yataymış ki kurumuş şu anda. Ne için kurudu, ne oldu ama belki bir şey gelmiştir. Bu su burada var arkadaşlar. Çünkü hala kökler besleniyor suyla. Bunu da bir antiparantez geçeyim dedim. Çünkü bildiklerimizi biz anlatalım size.
Var mı lan su? Kokuyu alıyor musun? Şimdi arkadaşlar bizim bir vatanseverimiz bayrağı asmış kendi imkanlarıyla oraya. Keşke onu oraya asacağına direkt kavak ağacının üzerine, tam tepesine de şart değil. Asabildiği yere kadar çıkartıp oraya assa daha şekil olurmuş. Ama gene de Allah razı olsun, asmış. Arkadaşlar bizden bu kadar. Biz ufak ufak iniyoruz. Artık Abrek arkada, biz önde arabayla yavaş yavaş gidiyoruz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.